Dolar kurundaki hızlı yükseliş sonrası hem üretici hem de tüketici ciddi anlamda etkilendi. Maliyetlerin artışı sonucunda üreticiler ürünlerine zam yapmak zorunda kalırken tüketici ise parasının değer kaybetmesi sonucu gelen zamlar karşısında ne yapacağını bilmez hale geldi. Alanya Bakkallar ve Bayiler Odası Başkanı Veliyettin Yenialp, dolar ve euro kurundaki artışın diğer piyasaları olumsuz yönde etkilediğini belirtti.
Sadece bakkal esnafının değil, Alanya'daki bütün esnafın problemi olan bir şey.
Geçmiş zamanla bugün arasında kıyas yaparak aradaki maliyet artışı hakkında bilgi veren Yenialp, bundan bir ay önce 4,5 TL'ye sattığımız şeker bugün 8,5 TL oldu. Bu da %100 zam anlamına geliyor. Girdi maliyetinin artması nedeniyle bu zamları vatandaşa yansıtmak zorundayız. Eğer zamları yansıtmazsak raflarımızda yeni ürünleri kesinlikle koyamayız. Raflara ürün koymazsak ürünlerimiz tükenir ve ticaret de yapamazsak ayakta kalma şansımız kesinlikle olmaz diye konuştu.
İnşallah o olursa bakkallarımız ve küçük esnafın tamamı bir nebze olsun rahat edecek.